Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Mevhibe'nin Alerji Kreşi'nden Pelin öğretmeniniz. Bugünkü uzaktan eğitim dersimizde Anneler Günü hakkında sohbet edeceğiz. Çocuklar, annelerimiz bizler için çok önemli ve çok değerlidirler. Annelerimiz bizi çok seviyorlar. Aynı şekilde bizler de onları çok seviyoruz. Onlara her zaman saygımızı, sevgimizi göstermeliyiz. Onları hiç incitmemeliyiz. Sadece Anneler Günü'nde değil, onlara her zaman sevgimizi ve saygımızı hediye etmeliyiz. Şimdi sizlerle bir sanat etkinliği yapacağız. Sanat etkinliğimizde kesme yapıştırma tekniği ile çiçek yapacağız. Yapmadan önce hangi malzemeler gerekli onlara bakalım. Renkli A dört kağıtları ya da karton, kalem, makas, pipet ve pirit. Öncelikle istediğiniz renkte bir A dört kağıdı alıyorsunuz ya da karton. Ona kalemle bir çiçek çiziyorsunuz. Ben bir tane çizdim. İstediğiniz şekilde çiçeği yapabilirsiniz. Sonra pipetin şurasını ben keseceğim. İsterseniz siz kesmeyebilirsiniz. Şu tırtıklarını keseceğim ben. Evet. Çiçeğimin arkasına yapıştırıcıyı süreceğim. Şimdi de pipetimi alıyorum. Yapıştırıyorum. Evet çocuklar, çiçeğim şu an için bitti. Siz isterseniz çiçeğinizi süsleyebilirsiniz. Yaprak da yapabilirsiniz. Eminim sizinkisi daha güzel olacaktır. Evet sevgili çocuklar, hatırlarsanız bir önceki videoda size bir bilmece sormuştum. Bilmecemiz neydi? Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Evet, bunun cevabı nedir sizce? Eminim doğru bulmuşsunuzdur. Ben cevabı söylüyorum. Tren. Evet çocuklar, bir sonraki videoda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, evinizde kalın, hoşça kalın.